Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz mimar Berfu Teker. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız Berfu Hanım?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sohbetimize başlamadan önce sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz? Kariyer geçmişiniz nedir?
Tabii, e, bin dokuz yüz doksan altı Edirne doğumluyum. E, iki bin on sekiz yılında Nişantaşı Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun oldum.
Hı hı.
E, mezuniyetten sonra iki yıl özel sektörde şantiye ve ofis deneyimim oldu. Daha sonra iki yılda kamuda çalıştım. E, şimdi de yaklaşık dört aydır kendi kurduğum Berfu Teker Mimarlık Ofisi'nde devam etmekteyim. Bu şekilde.
Hı hı. Çok güzel. Peki mesleğinizi biraz daha yakından tanıyabilir miyiz? Siz ne gibi hizmetler veriyorsunuz şu anda bir mimar olarak?
E, mimarlık aslında farklı disiplinlere hakim olmayı gerektiren bir meslek. E, bu konuda şu anda ben e, mimari ve iç mimari hizmet veriyorum. E, kendi bulunduğum bölgem ve e, çevre bölgelerde. E, şu anda estetik, işlevsel kaygıları taşıyan, e, kullanıcılara rahat bir şekilde yaşayabilecekleri bir alan sunmayı e, hedefleyen bir meslek bizim mesleğimiz. Ben de şu anda onu e, yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Peki mesleğinizdeki hedefleriniz neler?
E, açıkçası ben insanların konfor alanlarında e, olabilmeleri için bu e, iş koşturmacasında soluklanıp dinlenebilecekleri, e, kendi evlerinde huzuru bulabilecekleri bir yaşam alanları tasarlamak, e, onlara bu hizmeti vermek için e, hedefliyorum. Bunları, bunlar için çalışıyorum şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım inşallah güzel projelerde e, olacağız.
Hı hı. Umarız. Peki bu mesleği neden seçtiniz, tercih ettiniz?
E, mimarlık hep merak ettiğim bir meslekti, meraklı olduğum bir meslekti. Lise yıllarımda da e, bu tarz şeylere çok merakım vardı. Hoşuma gidiyordu estetik e, <laughs> olaylar.
Hı hı.
E, sonrasında e, üniversitede de böyle bir e, tercih yapmak istedim. Yaptıktan sonra da gerçekten iyi ki bunu yapmışım. Belki de başka e, bir şeyde okusaydım e, mutlu olamazdım. Bu mesleği yapmasaydım başka bir meslekte bu kadar mutlu olamazdım diye düşünüyorum. Hem yapıyorum hem üretiyorum.
Hı hı.
Güzel bir duygu.
Peki genç bir girişimcisiniz aslında. Ofis açmaya nasıl karar verdiniz?
Ee, aslında hep hayalim oydu. Yani okul yıllarımda da ileride bir deneyim kazandıktan sonra ofis açmaktı hep hayalim. Bir yerden başlamam gerektiğini düşündüm bu hayale ve e, adım atmadan hiçbir şey olmuyor, hiçbir başarı gelmiyor.
Hı hı.
E, olduğum yerde saymaktansa e, kat, kendime kattığım deneyimlerimle bir yerden başlamaya karar verdim. E, bu da beni e, bu hale getirdi. Dört aydır kendi ofisimdeyim şu anda.
Hı hı. Harika, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki bu yolda en büyük desteğiniz neydi ya da kimdi?
Ee, en büyük destekçim babamdı. Her zaman e, hep arkamda olmuştur. Ee, onunla birlikte aslında yani hep dediği şey hayallerinin peşinden git, hiçbir şeyi e, aksatma, e, hiç, hiçbir şeyi zamanından e, sonraya bırakma şeklindeydi. Onun bu e, desteğini de arkama alarak dedim ki bir yerden başlamam, bir adım atmam gerekiyor ki devamı gelebilsin. Ben de bu şekilde adımımı atarak <laughs> başladım.
Hı hı.
Şu anda bu şekilde.
Hı hı. Harika. Peki işinizin zorluğu ve keyifli tarafları neler?
Açıkçası zorlukları e, kişileri bazı şeylere ikna edebilmek, e, müşteri ve e, kamuyla birlikte de çalışıyoruz aynı zamanda projelerin geçiş süreçleri vesaireler.
Hı hı.
Onlar arasındaki dengeyi sağlamak, bu dengede iki tarafı da kırmadan, üzmeden kendinizi e, o şekilde planlayarak, planlı programlı çalışmak, bu biraz zorluyor haliyle.
Hı hı.
E, keyifli yanları da tabii ki sonucunda aldığımız e, geri dönüşler, e, kişilerin memnuniyeti, bunlar e, mutlu ve keyifli yapan yollar.
Hı hı. Çok güzel. İş hayatınızda aslında karşılaştığınız sorunlar mutlaka oluyordur diye düşünüyorum. Bunlarla nasıl başa çıkıyorsunuz?
E, kendimden emin olarak ve kendi bildiklerime e, daha fazla bir şeyler katarak, e, yanlış yaptığım yerleri tekrar üstünden geçip doğrusunu arayarak ya da doğru bildiklerimden şaşmayarak bunları yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bu zorluklara bu şekilde göğüs geriyorum.
Hı hı. Peki bugüne kadar yaşadığınız, karşılaştığınız büyük bir olay, problem oldu mu iş hayatınızda?
Büyük bir olay problemden ziyade iş hayatında benim e, işle ilgili her türlü sorun çözülebilir diye düşünüyorum ama mobbing çözülemeyen sorunlardan birisi.
Hı hı. Evet, maalesef.
E, ben en çok e, istemediğim olay mobbingtir. İnşallah kimse <laughs> bunu yaşamaz. E, mobbing olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Umarız kimse yaşamaz. Biliyoruz ki aslında hukuken de bu bir hukuken de bu bir suç.
Evet,
Ee, tamamıyla tazminat sebebine kadar gelebiliyor. Ciddi bir e, suç aslında mobbing.
kesinlikle.
Peki sizce başarının anlamı nedir?
Başarının anlamı kendi hedeflediklerinize ulaşabilmektir. O günün sonunda aldığınız haz aslında hedeflediğiniz işi yapabilmektir, onu başarabilmektir.
Hı hı. Harika. Bugüne kadarki en büyük başarınız o halde neydi?
En büyük başarım e, hayal ettiğim işi e, açarak kendi ofisimi kurmaktı.
Hı hı.
Şu ana kadar en büyük başarım. Bundan sonra da inşallah hedeflediğim başarılara ulaşırım, e, umuyorum ki.
Umuyoruz gerçekleştirirsiniz.
Evet, İnşallah.
Peki şu anda işinizi icra ederken sizi en çok motive eden şey ne oluyor?
E, açıkçası en çok motive eden projelerimin beğenilmesi, müşterilerimin e, geri dönüşlerinde beni mutlu etmeleri, e, yaptıklarımın e, değer görmesi açıkçası beni e, motive ediyor.
Hı hı.
Zaten bir işte ben profesyonelliğe çok önem veririm. Bu profesyonellik de şudur: e, insan ilişkileri bir yanadır, e, yaptığınız iş bir yanadır.
Hı hı. Hı hı.
Yaptığınız işten siz ve e, karşı taraf memnunsa günün sonunda mutlu ve motive oluyorsunuz.
Hı hı.
Harika. Peki genel bir bakışta toplayacak olursak geleceğe yönelik hedefleriniz, planlarınız neler?
Geleceğe yönelik hedeflerimde e, ofisimi daha da ileriye taşıyarak e, daha farklı ve e, büyük kitlelere hizmet verebilmek, e, kendi yarattığım tasarımlarımı sunabilmek, e, hem onlara hem kendime bu motivasyonu sağlayabilmek en büyük e, hedeflerim.
Hı hı. Hı hı. Umarız hedeflerinizi gerçekleştirir, hayallerinize ulaşırsınız diyelim o halde.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Pekala, bu keyifli sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz ama veda etmeden önce izleyicilerimize neler söylersiniz?
Hayallerini gerçekleştirmeleri için geç kalmamalarını e, ve keşke dememek için sadece kendilerini, kendi bildiklerini, kendi doğrularını e, dayatmalarını dilerim. Kimsenin baskısı <laughs> ve etkisi altında kalmadan kendi doğru yollarında oldukları sürece başarı onlara gelecektir. Ben öyle yaptım, öyle olacağına da inanıyorum.
Harika, kesinlikle katılıyorum ben de. Pekala, çok da teşekkür ediyorum katıldığınız için ve verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışma hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de size dilerim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sevgili izleyiciler, bugün Mimar Berfu Teker bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.